Yeni videodan herkese merhaba. Dostlar, bildiğiniz üzere dün yani yedi Eylül saat sekizde Apple bir etkinlik gerçekleştirdi ve bu gerçekleştirdiği etkinlikte Apple yeni iPhone on dört serisini, Apple Watch Series sekizi ve diğer modelleri ve yeni kablosuz AirPods Pro ikinci neslini tanıttı. Şimdi Apple'ın gerçekleştirdiği bu etkinlik yaklaşık olarak bir buçuk saat sürdü. Ancak bu bir buçuk saatlik etkinliği vakti olmayan, yani izleyemeyen arkadaşlarımız olabilir. Onun için ben bu bir buçuk saatlik etkinliği bu videoda size kısa bir süre içerisinde özetleyeceğim. Videomuza başlamadan önce kanalımıza aşağıda bulunan yerden abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Dostlar, etkinliğin en başında öncelikle Tim Cook, yani Apple'ın C E O'su Apple Park'a geldi. Herkesi selamlayarak etkinliğe başladı. Etkinliğe ilk önce Apple Watch Series sekiz tanıtıldı. Yeni Apple Watch Series sekiz ile birlikte sıcaklık sensörü eklendiği paylaşıldı. Bu sayede bizler vücut sıcaklığımızı her beş saniyede bir Apple Watch ölçüyor ve bu vücut sıcaklığımızda sıfır nokta bir santigrat derecelik bir artış olsa bile hemen bize bildirim yolluyor. Devam ettiğimiz zaman yine sağlık teknolojileri tarafında Series dörtten beri olan kadın sağlığı takibi Apple Watch Series sekizde daha da geliştirildiği paylaşıldı. Bu verilerin iPhone'da sağlık uygulaması ve Apple Watch üzerine görüntülenebileceği paylaşıldı. Series sekizin ekran boyutlarının da büyütüldüğü açıklandı. Bununla birlikte kırk bir ve kırk beş milimetrelik ekran seçenekleri bulunuyor. Batarya olarak da on sekiz saatlik bir kullanım ömrü sunuluyor. Yeni özellikle birlikte Apple Watch'a bir düşük güç modu eklendi. Bu modla sayesinde on sekiz saatten otuz altı saate kadar kullanım süresi çıkabiliyor. Bu özelliğin Apple Watch Series dörtten itibaren sunulacağı paylaşıldı. Tabii ki de bir güncellemeyle bunlar bize verilecek. Yeni Apple Watch Series sekize ek olarak çarpışma tespit özelliği eklendi. Bu sayede bizler bir araba yolculuğundayken eğer bir kaza yaparsak kazada arabanın ne tür bir yerden kaza darbesi aldığını, sağdan mı soldan mı veya takla attığını algılayarak doğru bir şekilde sağlık birimlerine haber gönderecek. Bunun gerçekten güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Renk seçenekleri olarak bizlere alüminyum tarafında gece yarısı, yıldız ışığı, gümüş ve kırmızı, paslanmaz çelik tarafında ise gümüş, altın ve grafit renk seçenekleri bulunuyor. Şimdi fiyat tarafına geliyorum. kırk bir milimetrelik bir Apple Watch dokuz bin üç yüz T L, kırk beş milimetrelik bir Apple Watch ise tam on bin T L. Evet. Devam ettiğimiz zaman Apple Watch Series S E'nin ikinci nesil tanıtıldı. S E artık ekran tarafında her zaman açık ekran özelliği eklendi. Bu gerçekten güzel bir özellik oldu. Ekran büyüklüğünün Apple Watch Series yedi ile benzer büyüklüğe sahip olduğu paylaşıldı. İçerisinde şu anki modellerde de kullanılan en güncel işlemci olan S sekiz işlemcisi bulunuyor. kırk ve kırk dört milimetre büyüklüğe sahip olan saat üç farklı renk seçeneğine de sahip. Sağlık tarafında Apple Watch S E birinci nesile kıyasla artık E K G özelliği eklendi. E K G özelliği ile birlikte bizler parmağımızı sadece saatimize dokundurarak E K G'mizi çıkartabiliyoruz. Renk seçenekleri olarak gece yarısı, yıldız ışığı ve gümüş renk seçenekleri bulunuyor. Fiyat tarafına gelecek olursak kırk milimetrelik bir Apple Watch Series S E altı bin T L, kırk dört milimetrelik bir Apple Watch S E altı bin yedi yüz T L. Şimdi dostlar, birçok sızıntıda da bizimle paylaşılan Apple Watch Ultra'ya geliyorum. Bu Apple Watch Ultra'nın daha çok fazla bir şekilde spor yapan insanlar için tanıtıldığı paylaşıldı. Apple Watch Ultra'nın ekran olarak yüzde yedi daha büyük bir ekrana ve titanyum bir kasaya sahip olduğu paylaşıldı. Saat tek bir ekran seçeneğiyle sunuluyor. O da kırk dokuz milimetrelik devasa bir ekrana sahip. Ekranının safir kristal olduğu ve iki bin nit parlaklığa ulaştığı paylaşıldı. Yani iki bin nit gerçekten güneş ışığı altında çok güzel bir şekilde bizlere parlak bir deneyim sunabilecek. Tasarım olarak saatin saat tarafında standart modellerde olduğu gibi dijital ekran ve yan düğme, sol tarafta ise yeni bir aksiyon düğmesi eklendi. Bu aksiyon düğmesiyle birlikte kullanıcılar istedikleri bir fonksiyonu atayarak tek bir tuşla o fonksiyonu çalıştırabilecekler. Yeni Apple Watch'a tabii ki de halihazırda bulunan E K G çekmek, kandaki oksijen değerini ölçmek gibi sağlıksal özellikler de bulunuyor. Apple'ın en güçlü saati olan Watch Ultra, yüz seksen metre uzaklıktaki kişilerin bile duyabileceği seksen altı desibel güçte bir siren çalabiliyor. Buna ek olarak saat tam yüz metre su dalışına bile dayanabiliyor. Cihaz tek bir boyutta sunuluyor. İçerisinde halihazırda G P S ve eSIM desteği bulunuyor. Yani tek bir modelde hem G P S hem de eSIM özelliği bulunuyor. kırk dokuz milimetre titanyum kasa Apple Watch Ultra'nın fiyatı ise tam yirmi sekiz bin T L olduğu açıklandı. Buradaki yirmi sekiz bin liranın hani bir saat yirmi sekiz bin lira verilir mi sorusunun cevabını yorumlarda gerçekten bekliyorum. Şimdi hemen kulaklık tarafına geçiş yapıyorum. Yeni AirPods Pro ikinci nesil tanıtıldı. Tasarım olarak hali hazırda bulunan AirPods birinci nesile gayet benzediğini söyleyebilirim. Fakat bizlere kutu içerisinde daha fazla kulak içi seçeneği sunuluyor. H iki çipi ile birlikte gelişmiş hesaplama sesi olan yeni aktif gürültü engelleme özelliği eklendi. Yeni özellikle birlikte iki kat daha fazla gürültü engellenebiliyor. Yenilenmiş dokunmatik kontrollerle birlikte de tek kaydırma hareketiyle ses ayarı yapılabilecek. Eklenen kişiselleştirilmiş uzlamsal ses özelliğiyle birlikte her kullanıcının kulağına özel bir şekilde ses farklı bir şekilde sunulacak. Şarj ve batarya tarafında ise kulaklıklar altı saat kullanılabilecek. Şarj kutusuyla birlikte ise otuz saat boyunca kullanılabilecek. Şarj kutusuna gelmişken kutunun da yenilendiği paylaşıldı. Artık kutu iPhone üzerindeki bul uygulaması ile birlikte kaybolduğu zaman veya yakınlarda aradığımız zaman artık ses çalınarak kutu bulunabilecek. Buna ek olarak kutuya bir asma aparatı kısmı da eklendi. Şimdi gelelim fiyat tarafına. İkinci nesil AirPods Pro'nun fiyatı ise beş bin dört yüz T L olarak açıklandı. Evet dostlar, şimdi geldik etkinliğin en büyük kısmına. Yeni iPhone on dört serisi tanıtıldı. Şimdi ben bu iPhone on dört serisine girmeden önce öncelikle bize tanıtılan yeni teknolojilerle başlamak istiyorum.
İlk olarak yeni kaza algılama sistemi tanıtıldı. Acil durumlarda kullanıcılara yardım sağlayabilmek için iki yüz elli altı G'ye kadar G kuvveti ölçümü sağlayabilen yeni sistemle birlikte dinamik aralık jiroskop ile kaza algılama özelliği sunuluyor. Apple bu yeni özelliği test etmek için tam bir milyon saatten fazla gerçek dünya sürüş ve çarpışma verisinden yararlandığını paylaştı. Etkinliğe damga vuran ikinci özelliklerden birisi ise uydu bağlantısı özelliği oldu. Yeni özellikle birlikte iPhone herhangi bir ağ, herhangi bir Bluetooth veya herhangi bir SIM olmadan tamamen uyduyu kullanarak bir arama veya bir mesaj gönderimi gerçekleştirebilecek. Bu mesaj gönderimi tarafından mesajın bayağı bir şekilde yavaş göndereceği fakat aramanın gerçekten hızlı bir şekilde olacağı paylaşıldı. Yeni özellikle birlikte iPhone üzerinde uydunun da yerini otomatik olarak sizlere gösterecek ve uyduyu kullanarak artık bir arama gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi dostlar gelelim iPhone on dörde. Tasarım olarak iPhone on üçte gördüğümüz kalın kasa yine devam ediyor. altı nokta bir inç büyüklüğe dört yüz altmış P P I ve H D R destekli sekiz yüz nit parlaklık sunabilen Super Retina X D R O L E D ekran bulunuyor. Ekranda Ceramic Shield koruması bulunuyor. İşlemci olarak geçen yıl tanıtılmış olan A on beş Bionic işlemcisinin yenilenerek sunulduğu paylaşıldı. Kamera tarafında on iki megapiksellik f bir nokta altı çekim diyaframına sahip olan O I S ve akıllı H D R beş destekli ana kamera, on iki megapiksellik geniş açı kamera ve on iki megapiksellik akıllı H D R beş destekli ön kamera bulunuyor. Hem ön hem de arka kameranın dört K altmış F P S video çekebildiği paylaşıldı. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanına sahip olan telefon üç bin iki yüz yetmiş dokuz miliamper batarya ve otuz beş watt hızlı şarjı destekliyor. İşletim sistemi olarak tabii ki de iOS on altı sunuluyor. iOS on altı hakkında daha fazla bilgi almak için yukarıda bulunan videomuza tıklayabilirsiniz. Renk olarak mavi, mor, gece yarısı, yıldız ışığı ve kırmızı seçenekler var. Şimdi gelelim fiyatlara. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir iPhone on dört otuz bir bin T L, iki yüz elli altı gigabayt otuz üç bin altı yüz T L ve beş yüz on iki gigabaytlık bir iPhone on dört otuz sekiz bin dokuz yüz T L. Fiyatlar bu şekilde. Şimdi iPhone on dört Plus'a gelelim. Evet, bu yıl artık mini serisi kaldırıldı. Tamamen bir Plus serisine geçiş yapıldı. Bunun ben en azından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü mini'nin gerçekten küçük bir ekranı vardı. Ama Plus, yani Pro modele geçmek istemeyen ama on dörtte olmasını isteyenler için gerçekten güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Ekran tarafında iPhone on dört Plus altı nokta yedi inç Full H D Plus altmış hertz Super Retina X D R O L E D ekrana sahip. Tekrardan yenilenmiş bir A on beş işlemci bulunuyor. Kamera olarak yine on iki megapiksellik ana kamera, on iki megapiksellik geniş açı kamera ve on iki megapiksellik ön kameraya sahip. Hemen hem de arka kamera tekrardan dört K altmış F P S video çekebiliyor. Batarya olarak dört bin üç yüz yirmi üç miliamper batarya ve otuz beş watt hızlı şarj desteği var. Bu telefonda da en başta söylediğimiz gibi uydu bağlantısı özelliği bulunuyor. Renk seçenekleri olarak bizlere yeşil, mor, mavi, siyah, beyaz ve kırmızı seçenekler bulunuyor.
Şimdi gelelim fiyat kısmına. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanına sahip olan iPhone on dört Plus otuz beş bin T L, iki yüz elli altı gigabaytlık bir modeli otuz yedi bin altı yüz T L ve beş yüz on iki gigabaytlık model ise kırk iki bin dokuz yüz T L olarak bizlere sunuluyor. Şimdi dostlar, Apple birçok sızıntıda da olan şeyi doğruladı. Artık iPhone on dört Pro ve iPhone on dört Pro Max'in ekranları çentikli bir tasarımdan çıkıp bir hub şeklinde delikli bir ekran tasarımına sahip oldu. Bunun ben gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu ekranı Apple dinamik ada şeklinde sundu. Ekranla birlikte kamera ve Face I D bulunan kısmın yanına müzik değiştirme, maç skorları, FaceTime gibi birçok işlev eklenebilecek. Ek olarak ekran özellikleri tarafına uzun bir süredir beklediğimiz olan Always On Display özelliği de eklendi. Bu özellik kullanılırken ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz'den bir hertz'e düşürülecek ve bu sayede bizler ekran kapalıyken bile saati, hava durumunu ve takvimi görüntüleyebileceğiz. Ekran özellikleri tarafında on dört Pro altı nokta bir inç dört yüz altmış P P I ve yüz yirmi hertz ProMotion ekrana sahip. İşlemci tarafında tabii ki de Apple'ın yeni A on altı Bionic işlemcisi bulunuyor. Depolama olarak yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki ve bir terabayt dahili hafıza bulunuyor. Kamera tarafında alışılmış olan on ikinin dışında Apple artık Pro serisinde kırk sekiz megapiksellik bir ana kameraya geçiş yaptı. on iki megapiksel ultra geniş açı, on iki megapiksel telefoto kamera bulunuyor. Video kısmında sekiz K yirmi dört F P S video çekilebilecek. Bunun birçok kullanıcı tarafından kullanılmayacağı fakat gelecekte bunun en azından işimize yarar bir özellik olacağını düşünüyorum. Ön kameranın da yine on iki megapiksel olduğu ve dört K altmış F P S video çekebileceği paylaşıldı. Renk olarak uzay siyahı, gümüş, altın ve derin mor renk seçenekleri bulunuyor. Şimdi fiyat tarafına gelelim. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir iPhone on dört Pro tam kırk bin T L'den satışa sunuluyor. iki yüz elli altı gigabaytlık model kırk iki bin altı yüz T L, beş yüz on iki gigabaytlık model kırk yedi bin dokuz yüz ve bir terabaytlık iPhone on dört Pro'nun fiyatı elli üç bin iki yüz T L olarak bizlere sunuluyor. Fiyatları tartışmasını tabii ki de yorumlarda sizlere bırakıyorum. Hemen devam edelim. Ve etkinlikte tanıtılan son modele geçiş yapıyorum. iPhone on dört Pro Max bizlere tekrardan dinamik ada tasarımına sahip. Bu tasarımla birlikte ekran boyutu altı nokta yedi inç, dört yüz altmış P P I, yüz yirmi hertz ProMotion ekran yenileme hızı ve tam iki bin nit parlaklık sunabiliyor. İşlemci tarafında tekrardan A on altı Bionic işlemcisi kullanılıyor. Depolama olarak yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki ve bir terabayt depolama seçenekleri bulunuyor. Kamera tarafında tekrardan Pro'da olduğu gibi Pro Max'te de kırk sekiz megapiksellik bir ana kamera, on iki megapiksellik telefoto, on iki megapiksellik geniş açı kamera ve on iki megapiksellik ön kamera kullanıcılara sunuluyor. Arka kameranın yine Pro'da da olduğu gibi sekiz K yirmi dört F P S video çekebileceği paylaşıldı. Batarya tarafında ise bizlere çok daha büyük bir batarya sunuluyor. Renk olarak uzay siyahı, gümüş, altın ve derin mor renk seçenekleri bulunuyor. Şimdi gelelim fiyat tarafına. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir iPhone on dört Pro Max kırk dört bin T L, iki yüz elli altı gigabaytlık bir iPhone on dört Pro Max kırk altı bin altı yüz T L, beş yüz on iki gigabaytlık bir iPhone on dört Pro Max elli bir bin dokuz yüz T L ve bir terabaytlık bir iPhone on dört Pro Max'in fiyatı elli yedi bin iki yüz T L olduğu açıklandı. Evet dostlar, fiyatlar bu şekildeydi. T L fiyatları, dolar fiyatları tabii ki de farklılık gösterecektir. Etkinlikte yine en çok konuşulan şeylerden birisi tabii ki de fiyatlar oldu. Maalesef fiyatlar bir miktar yüksek. Fiyatların tartışmasını tamamen ben sizlere yorumlar kısmında bırakıyorum. Kanalımıza aşağıda bulunan yerden abone olup bizleri çıkan sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Bütün haberlerin, bütün incelemelerin linkleri aşağıda yorumlar kısmında bulunuyor. Oraya tıklayarak oradaki linklerden cihazların detaylı özelliklerine ulaşabilirsiniz. Bu videomuzu izleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.